Bir düş gördüm. Kulaklarımda ince bir kanat sesi. Papatyalara kur yapan bir bal arısıyla göz göze geldim. Üzerimden geçen turnaların gölgesi kalbimi örtüyordu sessizce. Ağaçların kovuğuna kozalanan henüz doğmamış sevdalarım vardı. Bir düş gördüm. Yağmurlar ağlardı.
Bir baktın gözlerime,
Benimki gülüyordu. Mutluluk süzülüyordu gözlerimden.
yerde kaldı.
Kalbimin atışı yarıyordu geceyi orta yerinden.
Biri bile bile ben aldandım.
Bir düştü ve orada ağlanmazdı.
Sevda
Sen bile kıramazdın kalbimi mesela.
hep yalan,
Yenilen de kazanırdı, yenen de. Giden de mutlu olurdu, kalan da.
ben sana hep fazla, evet fazlaydım.
Her dokunduğun renk maviye çalardı.
Sevdası
Mavi sana aşk türküsü çalardı.
hep yalan,
Ben şiir yazardım, şiir kendini okurdu.
sana hep fazla, evet fazlaydım.
Şiir seni okurdu. Şiir seni sana okurdu.
Sen beni hak etmedin,
Sen gelirdin. Maviyi maviye katardın.
masum yüreğim kandım, yalanlarına aldandım.
Şiiri sana. Bir düş gördüm.
Ama affetmem bilesin, beni sorma, bile yollama.
Gözlerim kapalı. Kirpiklerim mutlu ıslak. Kalbim sıcak, güneş mavi. Saçların alabildiğine özgür.
Buraya kadar yeter, ölmüş bilirim.
Hangi yana yatsa uyuturdu iklimleri. Gözlerin ki esmer ela. Daha bakmadan gözlerine gördüm düşümde. Bir düş gördüm. Zaman ellerime sığmıyordu. Avuçlarımda gülümseyen bir dua gibiydi sesin. Beni hayata çağıran ve hiçbir dile ait olmayan, adını söylemekten korktuğum bir sevdayı ciğerlerimi parçalarcasına bağırdım. İncitmekten çekinip susarak büyüttüğüm bir düştü gördüğüm. Kitaplar susmuştu, kelimeler göğe bakıyordu. Şairler unutmuştu bütün lisanları. Kalpler haykırıyordu, seninle göz göze bir gelebilsem.
Ben sana fazla, fazlaydım.
Zaman eğilirdi önümüzde.
Hep yalan, hep yalan.
Bir düş gördüm. Ölüm yoktu, kırgınlık yoktu, ihanet yoktu, susmak yoktu, susmak.
Fazlaydım.
Sadece biz vardık. Cesurdu yüreklerimiz. Bir düş gördüm. Ben sendim, sen ben. İçimiz içimize karışık. Eceli emanete bırakıp bir düş gördüm. Uyanmak istemediğim.
Yollama, bitti buraya kadar yeter. Ben seni ölmüş bilirim.